Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere daha önce de tanıtımını yaptığım TokenLands'in ek güncellemelerini bildireceğim. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. TokenLands bildiğiniz üzere stake'e dayalı bir oyun arkadaşlar. Oyun içerisinde çeşitli N F T kartlarını stake edip T-Coin adı verilen coin'i kazanıp, e, ek gelir sağlayabiliyoruz. Burada da gördüğünüz üzere zaten çeşitli koleksiyonlar bulunuyor. Bunları uzun uzun sizlere anlatmayacağım çünkü daha önce tanıtımını yapmıştım. Yine burada gördüğünüz üzere oyuna başlangıç paketleri vesaire bulunuyor ve bunları marketten kolaylıkla alabiliyorsunuz arkadaşlar. Atomic Hub'a baktığımızda oyuna yeni eklenen Soldier'ları görüyoruz arkadaşlar. Bunlar update ile birlikte geldi ve şu anda yirmi beş dolar bandında fiyatı seyrediyor. Yine burada oyuna başlangıç paketlerini görebiliyorsunuz. kırk üç dolar bandında seyrediyor bunlar da. Ve bunlara ek olarak, e, bir blend sistemi, yani crafting sistemi getirdiler arkadaşlar. Artık avatarlarımızı birleştirip daha yüksek bir avatar elde edebiliyoruz. Burada da gördüğünüz üzere zaten bunlar çeşitli rarity'lere ayrılmış durumda. Atıyorum common'ları birleştirip, e, daha yüksek rare bir avatar elde edebiliyoruz. Ya da rare'leri birleştirip epic elde edebiliyoruz. Bu böyle böyle yükselebiliyor. Yani artık crafting sistemi getirdiler diyebiliriz. Ve bunu yapmak için de oyunun token'ını harcamamız gerekiyor. Yine burada update kısmında, e, bunun geleceğini söylemişler arkadaşlar. E, üçüncü çeyrekte ise bir update daha gelecekmiş. T-Coin'lerin stake'i başlayacakmış. Yine content bonuslar adı altında bir etkinlik gelecekmiş. Ve community'ye büyük bir sürpriz yapacağız diyorlar. Burada zaten oyun içini vesaire gösteriyor. Bunları yine uzun uzun sizlere anlatmayacağım. Ee, tekrardan izlemek isteyenler için alt kısma önceki videomun linkini bırakacağım. Dileyenler oradan oyunun detaylı incelemesini tekrardan izleyebilir. Burada crafting olayının işleyişinden bahsediyor arkadaşlar. on adet Common Resources'ı bir N F T coin ile birleştirip bir tane Uncommon Resources elde edebiliyormuşuz. Yine beş adet Uncommon Resources'ı iki N F T coin ile birleştirip bir adet Rare Resources elde ediyormuşuz. Ve yine bunlar arttıkça Epic ve Legendary elde edebiliyormuşuz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere iki Epic, iki tane Epic Resources'ı birleştirip buna artı beş N F T coin'i eklersek bir adet Legendary Resources elde edebiliyormuşuz. Yine burada Shine kartlarının, e, crafting'inden de bahsediyorlar. Burada yine mesela Bir Legendary kart artı on Legendary Stardust Resource'u birleştirip buna artı beş N F T coin'i eklersek Shine Legendary N F T kart elde edebiliyormuşuz. Ve yine burada, e, common bir askeri, e, buradaki elementlerle birleştirirsek, e, bu askeri elde edebiliyormuşuz arkadaşlar. Gerçekten birçok, e, güncelleme eklemişler bu update ile birlikte. Yine burada gelen yeni paketleri tanıtıyorlar arkadaşlar. Ve burada içinden çıkacak içerikler yer alıyor. Common Resource Pack gelmiş. Yine Uncommon Resource Pack gelmiş. Ve yine burada Rare Resource Pack görüyoruz. Epic ve Legendary olarak bu devam ediyor. Ve içerikleri de mesela burada Legendary Pack'te Legendary Steel Ship, Carbon, Glass ve Oil olarak bunlar ayrılmış. Ve Legendary Resource Pack olarak bu paketler ayrılmış arkadaşlar. Güncellememiz bu kadardı. Yani dediğim üzere oyun free to earn bir oyun. Yani free bir şekilde oyuna girip kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ya da ufak bir miktar yatırım yapıp bu oyundan kazanç elde edebilirsiniz. Her videoda belirttiğim üzere bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.